Orhan Bey'e biraz şekerli, Selami Beylere üç çay, Cemil Beylere sekiz çay, bir ıhlamur. Bundan sonra saat tutacağım, üç dakikada çıktın indin ne ala.
Ne?
İşine gelirse, kronometreyle, bedava çalışmıyorum burada. Recayla mı iş yaptıracağız? Adam mı yok? İt gibi kıvranıyor bir sürü başıboş.
Kıvranıyor ama hiçbiri benim yaptığımı yapamaz.
Astır lan! Fırtına gibi hepsi de.
İyi, dene o zaman.
Bana bak, senin çok dilin uzadı, ayağını denk al. Ben biliyorum sana kimin akıl verdiğini. O pezevenk fazla konuşmasın, çekerim bir protesto atarım andan. Koca odada yirmi beş bine oturuyor.
İşini biliyor.
Bu avanağı da dolduruşa getiriyor. Hiçbir yere takılmadan üç dakikada gidip geleceksin, tamam mı?
Tamam.
Bir, iki, üç, fırla!
Çay! Değmesin! Savulun, uçan çaycı geliyor. Yoldan çekilin, müsaade edin beyler, rekor kıracağım. Aman çekilin, Süleyman Bey kronometre tutuyor. Çekil. Uçan çaycı geldi.
Jale Hanım'a bir Coca-Cola getir.
Olur, konuşturmayın beni, kilometre doluyor vallahi. Açılınca çaycı geldi.
Yoksul bir şey.
Hemen geliyor, anlaşıldı.
Ne koşturuyorsun çocuk? Acık dur bir nefes al.
İmkansız. Süleyman Bey beni aşağıda bekliyor.
Ne oldu benim yüz görümlüğüm?
Ismarladım. Haftaya alacağım. Konuşturma beni şimdi.
Sallanma lan, sallanma! Üç dakika doluyor!
Savulun! Savulun! Üç dakikayı geçmemeli. Çekil bak. Daha ne yapayım? Uçayım mı?
Uçman lazım, uçman! Üç dakika on sekiz saniye!
Ne? Rekoru kıramadım mı?
Rekoru kıramadın ama her bir şeyi kırdın, eşşoğlu eşek! Kalk! Kalk, kalk, kalk! Bırak numarayı!
Tamam, geliyor.
Buradan beş dakika ayrılırsan haberim olacak. Nereye gittiğini ben bileceğim.
Çay. Girebilir miyim efendim?
Gir.
Hı. Hayırlı olsun yenge. Sen yanmışsın Mahmut Bey. Hı.
Sen iş adamısın da biz neciyiz lan burada?
Kurban olayım Şevket abi.
Konuşma lan, hasta etme adamı! Vururum namussuzum!
Bırakın beni diyorum, bırakın!
Abi değmez, yapma! Bırak ulan kul ya ulan, gel sıkıysa gel!
Az müsaade edin.
Lan bırakın diyorum
Müsaade edin bakayım.
Ulan gel gel!
lan beni!
Gel sen ulan!
Ah!
Ulan ben...
Dayı mısın lan sen bu anda?
Bana ne vuruyorsun Şevket Bey? Önüne gelen bana vuruyor be!
Kaldırmayacağım onları oradan!
Kaldır dedim ulan sana onları oradan!
Kaldırmayacağım!
Başım belaya sokma lan! Ulan bu han senin babanın tapulu malı mı ulan?
Adam değil bunlar ya.
Ulan bu hanın malı benden sorulur, anladın mı? Beynine inerim, Allah canımı alsın!
Tepeme attırıyorsun!
Git ulan lan!
Aman işinize bakın, kudurmuşlar. Sakın karışmayın. Vallahi sizi de döverler. Gözleri dönmüş bunların.
Hayvan herifler!
Az içeri gel, bir şey vereceğim sana.
Artık evlenelim yoksul.
Kız ben istemiyor mu sanıyorsun? Vallahi şorama tak dedi.
Çek beni bu hayattan.
Çekeceğim. Az daha dişini sık.
Yoğurt makinesi de alacak mısın yoksul?
Alacağım tabii. Evimizde her bir şey otomatik olacak. Çalıştırır mıyım yavrum seni?
Ha, yapma. E, yapma diyorum. Biri gelir.
Dur.
Hadi işine git sen. Hadi.
Of! Yaktın beni kız, yaktın. İş mi düşünürüm şimdi ben?
Gel lan buraya! İşi gücü bıraktın, yukarıda kavga seyrediyorsun öyle mi?
Yo.
Sus, yalan konuşma!
Ah! Ne vuruyorsun Süleyman Bey?
Ne vurmayacağım, gebertirim bile! Bak şu çaydanlığın haline!
Ne yapayım? Yandıysa yandı. Canımdan daha kıymetli değil ya. Bir çaydanlık için vurman mı lazım?
Vururum!
Vuramazsın. Ben senin babanın uşağı değilim.
Lan bak, laflarına dikkat et!
Böyle kadar dikkat ettim de ne oldu? Etmiyorum. Ne yapacaksın? Döveceksin mi?
Senin dilin çok uzadı.
Uzar, uzattırıyor. Ne var lan? Çay yok, bok için.
Ne biçim konuşuyorsun lan sen müşterine?
İstediğim gibi konuşurum.
Geç işinin başına!
Geçmiyorum. Ben bu koşullar altında çalışamam.
Ne varmış koşullarda?
Sigortamız yok. Asgari ücrete talim. Ayakçı mıyız, gece bekçisi miyiz belli de.
Ortaksın ama hissen ne oluyor?
Binde sıfır virgül bilmem kaç. Yok ben çalışmıyorum. Kes benim hesabımı.
Gel lan buraya, nereye gidiyorsun?
Çalışmayacağım artık, sıkıldım.
İşi kanunsuz bırakıyorsun ha! Cezasını biliyor musun? Polis çağırırım!
Çağır. Senin şu avukatı çağır Kerim abi, bitti bu iş. Kararımı verdim.
Kovuldun mu?
Ben bıraktım. Tepem attı. Pis herif dövmeye kalktı. Polis çağıracağım diyor. İşi kanunsuz mu bırakmış oluyorum şimdi ben?
Sen şimdi işi bırakma. Aleyhimize olur. Bir süre daha devam et. Süleyman bir şeyden şüphelenmemeli. Eline mahkeme celbi gelene kadar uyutmamız lazım.
Hmm.
Şimdi seninle bir protokol yapalım.
Ne?
<laughs> Centilmen anlaşması oğlum, ortak olmuyor muyuz?
Protokol. Olacağız Allah'ın izniyle. İşin kanuni yanını ben bilmem. Sen bana gerisini anlat.
Bundan sonra ocağın sahibi benim.
Ee, biz neciyik?
İşletmecisi, odabaşılığını da sen yapacaksın. Yüzde yirmi hisse senin. Az mı?
Az oluyor Kerim abi. Her işi ben yapacağım.
E böyledir oğlum bu işler, sermayeyi koyan kazanır. Hadi yüzde yirmi beş olsun.
Her bir şey kanuni olacak değil mi Kerim abi?
Tabii ulan. Şirket kuruyoruz. Yalnız sakın ha, kimsenin kulağına gitmesin bu iş.
Yok abi, deli misin?
Eh, ver elini bakalım ortak.
Sen şunu yüzde otuz üç yapsan, üçün biri, he? <laughs>
Yoksul! Yoksul! Yoksul!
Ne var?
Bize beş çay!
Anladık. elli tane kolumuz yok ya, geliyor.